Kolay gelsin. Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun.
Hangi projemiz var şimdi? Bu 3 ay önce geldiğimizde şuralarda inşaatlar vardı.
Sadece onlar daha önce yapılmış. Şu caddeye gelip bunun arkası, Ulu Cami'nin arka kısımları.
Bakalım. Maşallah. Maşallah. Ne güzel. Şimdi
Geçiş yok.
Güzel ya.
Tam işte mahalle. Ama ben şey düşünmüştüm. Tarihi kolay gelsin. İyi akşamlar.
Hele burada. Evet. Tamam. Yapacak, yapacak. Hay Allah. Sağ ol teyzem sen. Dua et inşallah.
Var, ben de gittim. Ben de burada.
Ellerinden öpüyoruz teyzem.
Ne kadar güzel adam.
Tamam. Tamam.
Aldı ya.
Bu ne? Burası ne güzel olmuş ya.
Tamam, örtecek.
Annemin evi mi bura?
Size kendimizi nasıl geç kalan
Affettireceğiz. Hiç merak etmeyin. Bir fotoğraf geldi. Beton atalım, bir şey yapalım. Burasınız. Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız? Trabzon Milletvekili ben Bahar Ayvazoğlu. Merhabalar, sağ olun.
Yanacak şimdi. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Buradan Bunu bazı hocalar AK Parti'mizin 2023 hedefine ilişkin muhasebemizi yaptığımız, vizyonumuzu belirlediğimiz ve teşkilatlarımızla dertleştiğimiz İl Danışma Kurulu toplantımızı gerçekleştirdik. Ve tabii İl Danışma Kurulu demek aynı zamanda belediyemizin de Afyon'da yaptığı çalışmaları vatandaşlarımızla, teşkilatımızla paylaşmak ve yaptığımız çalışmaları hemşehrilerimize duyurmak, onların beklentilerini almak. Bu anlamda özellikle Mehmet Zeybek Başkanımızın Afyonkarahisar'da yapmış olduğu gerek sağlıklaştırma projeleri, gerek altyapı ve üst yapı çalışmaları, özellikle şehrimize kazandırmış olduğu rekreasyon alanları ile ilgili değerlendirmeleri, incelemeleri yerinde gördük. İl danışma vesilesiyle geldiğimiz bu programda hamdolsun Cumhurbaşkanımızın dava ve yol arkadaşları olarak hem teşkilatımızın hem de yerel yönetimler bağlamında belediye başkanımızın ve ilçe belediye başkanlarımızın yapmış olduğu çalışmalar Cumhurbaşkanımızın vefa ile Vatandaşlarımızla gönül köprüleri kurma anlayışına uygun yürütüldüğünü hamdolsun büyük bir müşahedeyle yerinde inceledik. Rabbim yar ve yardımcısı olsun belediye başkanımızın ve teşkilatımıza 2023 hedefinde zaferler ihsan eylesin. Mehmet Zeybek Başkanımızı da makamında ziyaret etmek suretiyle yaptığı çalışmaların kısa bir sunumunu kendilerinden aldık. Kendilerine teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz. Her daim Afyon Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek'in ve Afyonlu hemşehrilerimizin yanında olduğumuzu ve olacağımızı bir kez daha buradan teyit edelim.